Makine şey etmiyor ya orada.
Arka tarafta ağaca geldi o. Araba. Kışın kuşların üşümemesi için bir yuva yapayım dedim. 2-3 sene önce de yapmıştım. Aşağı yukarı 15 taneydi. Şimdi 29 tane falan oldu. Daha da devam edeceğim. Bugün tahtadan, komple tahtadan yaparsak tabii biraz daha şey yapıyor, uzun süre oluyor. Diğerleri biraz daha kolay. Yani dayanıklık bakımından bu siyah olanlar bence daha dayanıklı. Yani yağmurun altında, karın altında tahta biraz daha şey yapıyor. Üzerine saç yapıyorum. Çabuk şey yapmasın diye, bozulmasın yuvası diye. Öyle yardımcı oluyorum işte kuşlara. Yuva bir iki saatimi alıyor. Yani önemli değil. Yeter ki onlar üşümesin. Ben daha devam edeceğim yapmaya yani yuva. Ben ondan gurur duyuyorum. Daha iyi yani. Kuşlar üşümüyor. Geliyor, yuvasında ötüyor, yavru yapıyor. Yavrunun sesini duyuyoruz. Girip çıkarken yuvasına onu görüyoruz. Mutlu oluyoruz hani. Mutlu oluyoruz. Her gün bakıyorum yemlerine, eksik olanları tamamlıyorum. Suyunda donmuş olan, mesela bazıları donmuş oluyor suyu. Ona da ılık suyla çözüyorum donunu. Orada içiyor.
Bal sürüyoruz. Bu da kuşun konması için çubuğumuzu buraya takıyoruz. Şimdi.